Şimdi birkaç anket göstereceğim size. Konda'nın anketi. Konda sormuş, demiş ki Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ile ilgili başlayan ve tutuklanma sokak eylemleriyle devam eden sürece dair Konda barometresi abonelerine iletildi. yüzde yirmi bir eylemleri haklı buluyormuş. Toplumun yüzde yirmi biri, oldukça düşük bir oran olduğunu söylemeliyim. yüzde elli iki düzen bozulmadıkça eylemlere hak veriyormuş. Yani bu ne demek? Hani e, düzen bozulmadıkça tabii izafi bir kavram aslına bakarsanız. Hangi sınır o? Onu bilemiyorum tabii. yüzde yirmi yedi ise eylemler kesinlikle haksızdır diyormuş Türkiye genelinde. Şöyle göstereyim. Ee, eylemlere dair görüşler, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına dair görüşler. Türkiye genelinde yüzde yirmi bir eylemler haklıdır diyor. Bakın en üst o demek. Türkiye genelinde yüzde yirmi bir eylemler haklıdır diyor. yüzde elli iki düzen bozmadıkça eylemler haklıdır diyor. İkisinin toplamı yüzde yetmiş üç olmuş oluyor. Eylemler haksızdır diyen de bir yüzde yirmi yedi var. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasını doğru buluyorum diyen kitle içerisinde Ekrem İmamoğlu'nun Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasını doğru buluyorum diyen kitle içerisinde yüzde altmış beş eylemler haksızdır diyor. Fikir beyan etmeyenler, onlar da yüzde otuz eylemler haksızdır diyor. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasını yanlış biliyorum, buluyorum diyenler arasında da yüzde kırk üç eylemler haklıdır diyor. Türkiye'nin de görüşü bu. Gördüğünüz gibi gene karpuz gibi ortadan yarılmış bir vaziyette olsak da e, hiç değilse yüzde yetmiş beş, yani toplumun dörtte üçü eylemlerle ilgili olarak ortalık karışmadıkça, vandalizm veya böyle şeyler olmadıkça, ki olmadı, olmuyor, e, umarım da olmayacak bütün provokasyonlara rağmen, bu eylemler haklıdır diyor. E, şimdi bir beyefendi var, bu kişi bir veri analisti ve son dönemdeki verileri toplayarak bir senaryoyu ekrana taşımış X hesabından. Dört e, adaylı bir senaryoda Cumhurbaşkanlığı seçiminde kim hangi sonucu alır bugün itibariyle. Dört grafikte oradan göstereceğim. Muhtemel erken seçim Türkiye geneli tahmini sonucunda C H P'ye yüzde otuz beş virgül bir ve otuz yedi il kazanacağı gibi bir projeksiyon yapmış. AK Parti'ye yüzde otuz virgül iki ve yirmi dokuz il kazanacağı ile ilgili bir projeksiyon. M H P'ye yüzde yedi virgül iki ve iki il, DEM Parti'ye yedi virgül dokuz ve on üç il kazanabileceği ile ilgili bir projeksiyon yapmış. Meclis dağılımında da şöyle yapıyor. Cumhur İttifakı senaryosunda, e, senaryosunda iki yüz on altı milletvekili AK Parti'ye, otuz bir milletvekili M H P'ye, B D P'ye bir, Hüdapar'a da bir milletvekili vermiş. Yeniden Diriliş İttifakı diye bir ittifak e, e, yapıyor.
Orada da yeniden Refah Partisi ve birkaç tane daha e, Milli Görüşçü Parti bir araya gelebilir diyor. Ülke İttifakı diye bir ittifak çalışmış. Bu ittifakta da C H P'nin, Zafer Partisi'nin ve İyi Parti'nin bir araya geldiği bir senaryo. Emek İttifakı'nda da gene DEM Parti'nin ve Türkiye İşçi Partisi TİP'in. Bir de dörtlü aday senaryosu çalışmış. O da şöyle: muhtemel Cumhurbaşkanlığı seçimi birinci tur tahmini sonuç Erdoğan'ın, Ekrem İmamoğlu'nun, Mansur Yavaş'ın ve e, Fatih Erbakan'ın aynı anda adaylaştığı bir senaryoda zaten seçim birinci turda kimse tarafından kazanılamıyor. Malumunuz elli artı bir almak gerekiyor çünkü ve ikinci tura kalıyor seçim her türlü. İkinci tura kaldığı durumda da e, Mansur Yavaş yüzde elli üç virgül altı ile Cumhurbaşkanı'nın önünde, e, en çok oy aldığı illeri ekranda görüyorsunuz. Ve eğer e, İmamoğlu kaldığı durumda da yine İmamoğlu da yüzde elli dört virgül sekizde Cumhurbaşkanı'nın önünde, gene en çok oy aldığı illeri ekranda görüyorsunuz. Böyle bir projeksiyon yapmış bir veri analisti. Bugün X'te bu verileri de paylaştı. Bunu da göstereyim. Şimdi e, gelelim ekonomiye. Ekonomiyle ilgili olarak on dokuz saniyelik bir videom var aslında. E, herhalde Efe gösterecek onu diye tahmin ediyorum. O video bir gelsin. Ha, onu almadık mı? Peki şuradan vereyim. Şöyle, e, ülkeyi getirdikleri hale bakın diye paylaşmış İsmail Arı Bir Gün gazetesinden. Burası Ankara Kızılay. Bir tarafta Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ucuz et kuyruğuna girmiş olan insanlar var iftar öncesi. Kuyruk iki kata uzamış, böyle U olmuş döne döne. Hemen arka tarafında da eylemlerin meydanı var. Orada da yine e, yurttaşlar e, baskıya karşı ses yükseltiyorlar. E, bunu paylaşmış İsmail. Bence de Türkiye'nin fotoğrafı bu. Yani asıl sorun ekonomi arkadaşlar. Yani birdenbire bu tutuklamalar, gözaltılar, kendimizi acayip bir iklimin ortasında bulduk. Yani ne oluyor, ne bitiyor anlamak mümkün değil ama asıl mesele ekonomi. Yani hangi nereye giderseniz gidin hepimizi yatay kesen, hepimizin derdi tasası olan şey ciddi anlamda ekonomi. Bakın bugün Türk İş açıkladı. Yoksulluk sınırı asgari ücretin üç buçuk katına yükseldi. Asgari ücretin kendisi de kur farklarıyla zaten önemli ölçüde geriledi, eridi. Emekli ikramiyelerini yine yetiştiremediler biliyorsunuz bayrama. Ee, ne zaman e, vermeye başlayacaklar emekli ikramiyelerini gerçekten bilmiyorum. Ama ciddi bir sıkıntı var emekli ikramiyeleriyle de ilgili olarak ciddi bir sıkıntı var. Ve ne zaman e, o bin T L'yi alacak insanlar, orada da bir problem gözüküyor ekonomiye ilişkin. Yani yoksulluk, işte efendim e, geçim sıkıntıları, bütün bunlar asıl olarak Türkiye'nin temel meselesi olmaya devam ediyor. O yüzden C H P'nin boykot çağrısına inanılmaz sinirlenmiş durumdalar. Ee, ve bak mesela Serpil Hanım yazıyor. Ben ilaçlarımı bile satın alamadım diyor. Buyurun.
Ee, Tuğba diyor ki bu ekonomi böyle giderse Eylül-Ekim'de o oran, AK Parti'nin oy oranından bahsediyor, yüzde yirmilere kadar düşebilir diyor. Bilemiyorum. Ee, bu düzen böyle gitmez gitmeli diyorsan boykot yap diye bir site açmıştı biliyorsunuz C H P. Ve o boykot ettiği birçok markada da böyle insanlar fotoğraf çektirmeye başlamışlardı. Son olarak da Mesut Özil'i görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum yine orada. Evet, orada Mesut Özil de fotoğraf çektirmişti. E, hatta bugün gene o boykot listesinde olan bir medya kuruluşunun sahibi olan kişi külliyeyi ziyarete gitmişti. İletişim Başkanlığı bu ziyareti e, haberleştirdi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, İhlas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Mücahit Ören'i Cumhurbaşkanı Külliyesi'nde kabul etti diye bir paylaşım yaptılar. Buyurun. Yani böyle bir şey, e, böyle bir nasıl diyeyim dayanışma duygusu oluştu e, AK Parti sıralarında da. Ama bir yandan da boykot gerçekten e, tıkır tıkır işliyor. Yani ciddi anlamda birçok yerde bir boşluk yaşanıyor. E, fakat karşı tarafta bunun önünü almak için bakın ne yaptı göstereyim. C H P'nin boykot sitesine erişim engeli geldi. Boykotyap nokta com denemesi bedava, giremeyeceksiniz. V P N'iniz yoksa ya da yurt dışından bir serverdan bağlı değilseniz bu siteye artık giremezsiniz. Şöyle göstereyim. Sitenin, e, tamamına engel getirildi. Engel kararı da siteye girdiğiniz zaman karşınıza çıkıyor zaten. Böyle bir durum. Yani gördüğünüz gibi her şeyin engellendiği bir ekonomik ve, e, sosyolojik düzenin içerisine girmiş bulunuyoruz. Peki insanlar hani yaşadıklarını biliyorlar. İstediği kadar engelle insanlar kendi yaşadıklarını biliyorlar zaten.